selam dostlar bugün sizlerle klasok klan video videosu ile gezelim köyümü size tanıtıcam dostlar ne kadar vakti bilmiyorum Dost, çok zevkliyim dostlar bu arada alttan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın dostlar ingilizce klan savaşı yazmışım planına qata bilərsən. Altına qarda çox adamlar çıxırlar dostum. Bəzi səbəblərə görə. Gəlirəm bura gəlib və dönürəm. Yəni arada belə sual var. İnkişaf edəcək, qaldı biləcək. Onlara qarşı gəlmək. sağ saldırarak <bihar> dost. dostlar kulağıma Gelin kulağıma ilk denemek için yardımcı geldim dostlar Şöyle boş bir bunları saldırarak dostlar Şimdi dostlar göstereceğim bir saldırayım. edeyim Biraz bir köy çünkü 35 aylık yıldız doğusu var lazım değil güçlü bir köy olsun zayıf bir ne tapsa o dağıra bilirsiniz bilmem ne yanında tez Bu bir sepeli iftar diyor. ama? yüzler var görmüyoruz kalsın dostum şu an kaynaşıyor yüzler varmış sonuçta bunun dışında da şeydi Şimdi yani. Nasıl olsa ben de köyümü tanıttım. Mesela ne 5 tane altın madeni. 3 seviye 1'i, 3 seviye 1'i. 3 seviye 4 seviye 1'i, 8 seviye. Klan 2 seviye. Labatör 3 seviye. Bu 1 seviye, 7 seviye, 8 seviye. 1 seviye, mesela 4 seviye, 3 seviye, 3 seviye, 5 seviye. 5 seviye. 3 seviye, 4 seviye, 1 seviye, 6 seviye, 6 seviye, 3 seviye, 4 seviye, 3 seviye, 7 seviye, belediye binası 5, belediye 5 seviye, böyle. Bir şeyler temizlemek de olsa çok mutlaşmıyor, değerli taşmıyor. Bunu temizledik sen defansı bulur.

...bir de Ben de olsa. Sonra çarpıydım, Granny'yi istiyordum ben. O Yani şimdi biraz şey Bir, iki günlük günlerden bahsedeceğim çok güzeldi de kalan da basaktı. dostlar böyle bir daha da savaşıyor.